Gülüm, uzun yollardan sonra yorgun düşmüş ve yaralı bir yüreğin çağrısıdır bu gülüm. Senin de yüreğin üşüyorsa, yalnızlığın ayazında, kalbinde sesi kısılmış bir çocuk ağlıyorsa ve ellerin kimsesiz kalmışsa birden, yüreğine al ve gel yüreğime be gülüm. Gülün ömrü az olur, seni yüreğimde gizler, soldurmam be gülüm. Suyun olurum, toprağın olurum, canına can olurum. Güneşin olur, sana can veririm. Bulut olur, yağmur olurum, yüreğimde saklarım. Bir sen, bir de ben bilirim ikimizi be gülüm. Gonca gonca kal gitme benden. Her açtığında ben olayım. Yüreğime saklarım, orada kal. Büyütürüm seni be gülüm.